Florya'da ışıklar sabaha kadar yanıyor çünkü Galatasaray yönetimi Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir kadro için düğmeye bastı. Sızan transfer listesi taraftarı heyecanlandıracak cinsten. Hedefte sadece günü kurtaracak isimler değil, takımı Avrupa'da uçuracak. Osimhen ve Icardi'yi besleyecek dünya yıldızları var. Okan Buruk eksik bölgelere nokta atışı yapılmasını istedi. Abdullah Kavukçu ilgilendikleri oyuncunun takımının da Şampiyonlar Ligi'nde oynadığını, bu nedenle kulübünün Ocak sonuna kadar transfere izin vermediğini söyledi. Alacakları oyuncunun Lemina'dan daha genç ve daha sert olacağını da ifade eden Kavukçu, kulüp ve oyuncu ismi söylemese de oklar Atalanta'da forma giyen Ederson'u işaret ediyor. Merkez orta saha, ön libero ve on numara oynayabilen Brezilyalı, top çalma yeteneği ve fiziksel gücüyle orta sahada sertlik sağlıyor. Dikine driplingleri ve ceza sahası dışından attığı şutlarla skor katkısı verebiliyor. Orta sahadaki direnç ve tempo ihtiyacını doğrudan karşılayabilecek olması ve oyunun her iki yönünü oynaması nedeniyle Galatasaray'ın transferde bir numaralı adayı. Brezilyalı oyuncunun yanı sıra Ugarte, Umut Tohumcu ve Can Armando Güner de gündemdeki diğer adaylar. Manchester United, Ugarte'yi geçen yıl elli milyon euroya Paris'ten transfer etti. Agresif, teknik ve güçlü bir oyuncu olan Ugarte, Galatasaray'ın savunma güvenliğini üst seviyeye taşıyabilir. Hoffenheim'ın alt yaş kategorilerinde oynadıktan sonra A takıma çıkan Umut Tohumcu'nun teknik kapasitesi ve oyun zekası oldukça yüksek. Bundesliga'nın genç yıldızlarından Can Armando Güner ise geleceğe yatırım olarak düşünülüyor. Almanya ve Arjantin pasaportu taşıyan Can Armando her iki kanatta ve forvet arkasında görev yapabiliyor. Sizce Galatasaray'ın şu an en acil ihtiyacı hangi bölge? Yorumlarda eksik parçayı siz tamamlayın. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın.